Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi bir şey açıyoruz. Ee, biliyorsunuz ki iki tane labubum var ve benim bir tane sarı labubum var. Ve o labubumun açılış videosu gelmeyecek. Çünkü artık çoğu videomda gördüm, yani çoğu shortsumda gördünüz. Onun bir açılış videosu gelmeyecek. Ben renk farkı. Şimdi hemen bugünkü konumuzu gösteriyorum. Bugün sizlerle birlikte Cry Bellet açacağız. <laughs> Ağlayan Cry Baby. Bunu kendim yaptım. Çok iki saat uğraşmışımdır. iki mi üç mü? Oha. Oha ben ben on dört iki gibi iki gibi mi ne başladım? Oha. üç saat uğraşmışım lan. üç değil de iki saat uğraşmışımdır. Yuh. Neyse şöyle. Önünü bu şekilde çizdim. Burada Cry Baby yazıyor. Böyle. Bu, ben bunları çok seviyorum. Hatta Labubulardan bile çok seviyorum. Di- diyeceksiniz ki Labubu'yu sevmiyor musun? Hayır, seviyorum. Ama bunları daha çok seviyorum. Şöyle burayı yazana kadar içim çıktı. Ne yazdı hakkında hiçbir fikrim yok. Çevirme. <laughs> Kötü bir şey olduğunu sanmıyorum. Böyle Winner bilmem ne Face Plus yazıyor. Blind Dog yazıyor. Böyle iki saat uğraşmış. <laughs> iki saat uğraştım. Yan tarafını çeviriyorum. Burada karakterlerimiz var. Duck You, Wonder Frog, iki tane secret. Burasını kafama göre yaptım. Burada diğer karakterler var. Şimdi okurum isimlerini. Hatta okuyayım. I'll bring you a flower. Love makes us cry. She's Alice. I'll leave you my love. Şimdi yüzlerini çizmeye üşendim ama içinden çıkacak şey çok güzel. Bu arada bayağı şiş bakın. Düşüyor. Çıkmasını istediklerimi gösteriyorum. Ee, Duck You'nun çıkmasını istiyorum. Bu Love Makes Love, Love Makes Us Cry'ı istiyorum. Bir de I'll leave you my love istiyorum. Bu arada şimdi mesela diyelim ki bu çıktı. I'll bring you a flower çıktı. Üzülmem. Sana she's... Şimdi mesela bunlar çıksa üzülmem. Bu da çıksa üzülmem. Secret'ler çıksa üzülürüm. Secret'lerini ben sevmiyorum bu serinin. Ve herkesin istediği Alice çıkıyor. Yani kim çıkarsa çıksın Secret'ler dışında üzülmem. Ama istediklerim çıkarsa mutlu olurum. Şimdi açıyoruz. Üstünü böyle yaptım. Crying again. Açalım. Bismillahirrahmanirrahim. iki saatlik uğraşımı açıyorum. iki saatlik uğraşı bozuyorum. iki saat ben bunun için mi uğraştım? Neyse buraya bir yırtma yeri daha yaptım. Beynimi kullandım. Hadi. En azından bize bir alan sağladı. Bunun açılışının bu kadar zor olması gerekmiyordu. Ah, tepinerek açtım. Sebiyok, Jumhi, Juni, Semi ve Mina, hepiniz bu arada hoş geldiniz. <laughs> Yine varsınız bu videoda biliyorum. Daha editlenmedi bu video ama yani ben şu an çekerken editlenmedi ama siz izlerken büyük ihtimalle editli olacak. Açalım. Evet. Oy.
Eee. Çakma Crying Again. Böyle sıfır lira. Çünkü kendim yaptım. Çık. Hazır mısınız? Evet. Kartımızı çıkartıyorum. Bir saniye. Tamam. Şöyle Crying Again. Önce kartımızı döndürelim ve sonra bize çıkacak olan Cry Baby'ye bakalım. Bu arada birazcık çirkin yaptım içinden çıkacak Cry Bebeği. Yapacak bir şey yok. Çok uğraştım. Hatta Arı Sakızı'nın videosunu izleyerek yaptım. Çok uğraştım ama bakacağız yani. Yapacağım bir şey yok. Şimdi açıyorum. Crying Again. Hazır mısınız? Ta ta. She's Alice. Herkesin o çok istediği Alice yaptı. Bu arada çizim nasıl? Bakarak çizim. Ben çizim yeteneğim var benim. Böyle. Bunlar bu arada gözyaşı yani top top onunkiler. Böyle buradaki gibi değil. Şöyle göstereyim. Bu arada kurdelesini yapmayı unuttum, paketledikten sonra aklıma geldi. Böyle dursun Alice. O zaman açıyoruz. Paketine burasına çok özenmedim. Düz Crying Again falan yazdım. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok büyük emeği yırttım şu an. Bunda gerçi çok bir emek yok ama çok kağıt var. Çıkartıyorum şu tarafa doğru. Aman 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 çok korkunç gelecek size ya. Size bu korkunç gelecek. Dur da kartla yüzünü örteyim mesela. Hı. Evet işte burada. Böyle kıyafetini böyle yaptım. Aynı oldu bence, üstüyle aynı uyumlu oldu. Yapabildiğimi yaptım. Şurada yakası var şöyle. Bu şekilde önü. Altın çoraplarımdan yaptım. Ayakları çok kötü oldu. Ayaklarına bakmayın bile. Kolları bu şekilde oldu. Bayağı sert oldu. Arkasını şöyle çevireyim. Arkası esla çoraplarına bakmayın. Böyle bir çoraptan yaptım. Ee, bayağı uğraştım. Evet, artık açıldı. Çok uğraştım. Ona rağmen böyle bir şey oldu. Bayağı çirkin oldu. Bu video bu kadardı ama ben açıkçası emeğimi seviyorum. Size bir ses dinleteceğim hatta. Bunu çok seviyorum. Ya bu kadardı video. Bayağı emek ettim. Yani bunu yaparken aslında bir de yanakları daha içine göçtü. Yani daha içine yani. Yanaklar için bir işlem yapıyordu Arı Sakızı. Canlı yayın var bir tek bunun. Onu izledim ben sonradan. Yani eğer orada içine bir üstüne peçete koyup yapıştırsaydım yine yapabilirdim. Şöyle kafamız dönebiliyor ama. Ay.
Ha, tabii ki Cry bebek istiyorsanız yapabileceğiniz bir şey. altı dakikamız olmuş. Video izler misiniz bilmiyorum ama yapacağız. Artık editlerimizi epey uğraşacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen bir like atın. Şunu yapmak için üç saat harcadım. Şu kutusunu falan yapmak için iki saat harcadım. Toplamda beş saatimi Cry Baby yapmaya verdim. Tam beş saatimi Cry Bebek yapmaya harcadım. Lütfen videoma bir tane like atın lütfen arkadaşlar. O zaman videoyu kapatıyorum. Yapacağımız bir şey yok. Bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen dediğim gibi like atın. Kızlar, görüşürüz. Bay bay.